2025 yılının enleriyle karşınızdayım efendim. Kaydedin, lazım olur. Benim dış sesim yok, o yüzden kendim okuyacağım, kendim cevaplayacağım, haberiniz olsun. 2025 yılında en memnun kaldığım nemlendirici Dr. Althea 345 nemlendiricisi, yağlı karma ciltler için harika. En memnun kaldığım bariyer onarıcı yine ben, yine ben, yine ben diyerek tabii ki Bioderma Cicabio Cream Plus. Bu ürün olmadan asla diyorum. En memnun kaldığım tonik pad. Beni çok iyi tanıyanların bunu hemen bildiğini düşünüyorum. Tabii ki Skin 1004 markasının Centella tonik padleri. Keşke bir tane daha söyleme hakkım olsaydı çünkü bir tane daha var. En memnun kaldığım yağ bazlı temizleyici. Bundan kaç kutu bitirdim bilmiyorum. Dr. Althea'nın bu balm yapıdaki yağ bazlı temizleyicisi. Tek kusuru var. Keşke bu kadar çabuk bitmese. Onun dışında her açıdan 10 numara. En memnun kaldığım su bazlı temizleyici. Sevgili La Roche-Posay, size sesleniyorum. Bunu çıkartmakta neden bu kadar geç kaldınız? Hassas ciltler dahil her cilt tipinin çok seveceğini düşünüyorum. En memnun kaldığım azelaic asit. İçerik formülasyon olarak inanılmaz güzel bir ürün. Bu arada bu benim Kore markaları arasındaki favorim. En memnun kaldığım retinol. Başlangıç için de çok güzel bir öneri. Cildi tahriş etmeyen, hassasiyet yaratmayan, kızartmayan ama cildi çok güzel parlatan Kiehl's Daily Microdose Retinol Serum. Güçlü bir retinol ürün arayanları çok tatmin etmez. Onu en baştan belirteyim. En memnun kaldığım kil maskesi. Çok nazik, benim kadar kibar bir kil maskesi. Arındırma etkisi de oldukça başarılı. Propia'nın bu kırmızı kil maskesi. En memnun kaldığım esans. İçeriği, parlatması, cilde ağırlık yapmaması, farklı şekillerde kullanım imkanıyla Lunova'nın bu Milk Therapy ürünü. En memnun kaldığım PDRN ürünü. Keşke Kore'den daha fazla alsaymışım dediğim. Efendim, bu işin anası babası olan Rejuran markasının bu Turnover ampulü. Biraz da slow aging etkisi olsun derseniz de bunun gold versiyonuna bakabilirsiniz. Part 2 gelsin mi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum dostlarım.